Hocam, şarap günahtır.
Ha. Oğlum tabii ki günahtır.
E peki hocam sana bir şey sorayım.
Sor.
Sen üzümün suyunu içisen, pekmezini yiysen, niye şarabı içmişsen?
Ha. Ha. Peki ben sana bir şey sorayım abla. Yaklaş. Sen ineğin sütünü içsen, yoğurtunu da yesen, pek niye poğunu yemişsen?
Ha.
Oğlum bu mahallenin büyüğü yok mu? Oğlum hepiniz kalkın ben tek Kur'an. Gelin oğlum ben tekem tekem gelin oğlum erkek yok. La oğlum erkek yok sizde he. Namusuma bu mahallede büyük yok ya. La gelin erkeksiniz sen. İki. Benim çocuklarım namaz kılmaya giderken ben de babamın karşısında sigara içiyordum. Neyse benim çocuklarım namaz kılmaya gittiler. Babam da bana dedi ki, bak oğlum çocuklarım namaz kılmaya gidiyor, sen burada karşımda oturup sigara içsen. Ben de ona dedim ki, benim verdiğim terbiyeye bak, bir de senin verdiğin terbiyeye bak. Kıza baksana lan.
Oğlum senden bir cacık olmaz.
Bu nedir?
Yiyorsa gel lan. Yiyorsa al hadi numarasını.
Bana diyorsun.
He.
Gel. Sadiye ne yapsan?
Ben Sadiye değilim, ben Hatice'yim.
Hatırladım lan, ışıklarda oturmuyordun.
Hayır, ben Kepez'de oturuyorum.
Deniz apartmanda oturmuyorsun.
Hayır, ben Dostlar Apartmanı'nda oturuyorum.
Tamam lan tamam, bu sekizinci numarada oturuyordu.
Hayır, otuz iki numarada oturuyorum ben.
Numarasını da alayım.
Nasıl ya? Ben adresimi mi verdim şimdi?
Berbere gideyim, saçlar yerde. Mobilyacıya gideyim, tahtalar yerde. Tekstile gidiyorum, kumaşlar yerde.
Bankaya gideyim. Kalemi bile bağlamışlar ya. Dün eşim geldi bana dedi ki okul bağış istemişler. Ne kadar dedim? yüz lira dedi. Ben de yüz lira verdim. Akşam oldu oğlum geldi yanıma. Dedi baba bağışladığın elli milyon için teşekkür ederim. Sabah oldu okuldan mesaj geldi. yirmi beş lira bağışladığınız için teşekkür ederim.
Miyim?
Tabii ki aşkım, sor.
Evlendikten sonra da yine beni sevecek misin? Hadi aşkım.
Kocandan sıkıntı yoksa severim.
Neden A T M'lerde para çektiğimiz zaman kartı paradan önce veriyorlar?
Çünkü bizim millet parayı görünce her şeyi unutuyorlar. Nerede kaldı ya?
Geldim.
Aşkım sen ne yapıyorsun ya? Seni çok özledim.
Ne için çağırdın beni? Ne oldu?
Çok önemli bir konu var. Ben sana bir yalan atmışım.
Neyi söyle dinliyorum. Ne yalanı?
Bak söyleyeceğim ama kızma.
Tamam kızmayacağım, dinliyorum, söyle.
Bak kızmazsın.
Tamam kızmayacağım, söyle.
Ben evliyim.
Oh be, ben de zannettim araba benim değil diyeceksin.
Abla.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Taksi boştur.
Ay boştur sanki.
Heh, boştur. Bizi çarşıya at mi?
Vallahi hayır yok, taksimetreyi açarım gel hadi. İki saattir ben bu trafikteyim. Niye yürümüyor bu trafik ya?
Valla ben de bıktım ya. Daha da yürü. Dayı sen kaç yıldır bu işi yapsan?
Doğdum doğalı otuz yıl kırk yıl oluyor. Maşallah.
Valla benim de babam doktor olsaydı, anam doktor olsaydı şimdi mühendis olmuştum. Benim babam iş adamı olsaydı, anam da iş adamı olsaydı şimdi ben doktor olmuştum. Heh, benim babam avukat olsaydı, anam da avukat olsaydı şimdi ooo ne olmuştum ben.
E peki. Senin anan pislik olaydı, öyle mikrop olaydı. Senin baban da sabah akşam dışarıda içeydi, pavyonlarda gezeydi. O zaman ne olacaktın?
Taksici olurdum.
Yavşak seni.
Alo.
Alo aşkım.
Efendim aşkım.
Şey diyeceğim, bizimkiler gitti, evde tekim. Ev boş.
Kur'an oku geçer.
Ama merhaba.
Öyle.
Merhaba dedim, öyle diyorsun. E ne alaka?
E ben sana bir şey diyeyim. Diyeceksin merhaba, ben de diyeceğim merhaba. Diyeceksin elinde ne var, ben de diyeceğim cips var. Diyeceksin man ver, ben de diyeceğim ki yok vermeyeyim. Sen diyeceksin niye, ben de diyeceğim böyle. Öyle baba.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Annen nerededir?
Geliyor.
Geliyor. İyi.
Şey, size bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii sor.
Bugüne kadar kaç tane sevgilin oldu? Çok üzüldüm.
Yok yok sayıyordum.
Sana ne zaman kız ayarlasam ayrılıyorsun. Sebep ne? Sebep ne? Romantik olamıyorsun. Bak bu sefer bir kız ayarlamışım fıstık gibi. Ama bu sefer romantik ol. Gözünü seveyim.
Olacağım. Ben zaten romantikim ya.
Siz romantik ol bak.
Ben rom romantik olacağım, romantik.
Romantik.
Vallahi romantik olacağım.
Bak kız gördü bizi. Bak oradadır. Heyecanlanma bak.
Lan bu mu?
Evet o. Heyecanlanma. Tamam. Sakin. Romantik bak. İlk kural romantik.
Merhaba.
Merhaba.
Adı ne senin?
T C sizin?
Mao.
Memnun oldum.
Yaşınız kaç?
yirmi sekiz.
Maşallah. Benim dönemin ayakkabı numarası da yirmi sekiz lan.
Geri zekalı.
Abi romantik oldum ya.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Kedimsin kedim.
Ay teşekkür ederim.
Sen benim ayımsın.
Ay çok güzel.
Bir de koçumsun.
Ay teşekkür ederim.
Benim hayvanımsın.
Ya.
Ayı dedik zoruna gitmedi. Kedi dedik yine zoruna gitmedi. Koç dedik yine zoruna gitmedi. E bunlar hepsi hayvandır hayvan. Hayvan deyince zoruna gidiyor. Makra.
Oğlum gene priz atma abi değil mi?
Oğlum sen değil
Ha valla Sadiye'dir.
Alo, alo, alo.
Hala sana oğlum.
Alo.
Efendim.
Sadiye ne yapsın?
Vallahi ne yapayım? Sevgilim yeni Range Rover almış. Sahilin kenarında oturuyoruz öyle.
Sen ne yapıyorsun?
E, biz de arkandaki Range Rover'ın arkasındayız.
Rize.
Le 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 le.
Yemin ederim bütün erkekler senin gibi olmalı. Bak böyle kapıyı açacaksın. Kadınlar çiçektir.
Hadi hadi hadi. Fazla konuşma. İçeriden kapı açılmıyor diye geldim dışarıdan açtım. Hadi in aşağıya. Ya senin saçın niye o kadar yumuşaktır maşallah.
E ben çünkü haftada yedi çeşit şampuan kullanıyorum.
Değer atma.
Öküz.
E vallahi yalan atıyorsunuz. Bir çeşit kullanırsa